Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.
Hocam 2-2'lik sonuç neler söylemek istersiniz, değerlendirir misiniz?
Evet. Ya zor maç olacağını biliyorduk tabii ki. Öne de geçtik. Ama tabii ki Antalya ile liderle oynuyorduk. Namağluptu. Yenebilirdik. Son dakikalar çok üstün oynadık ama 2-2 bitti. Tabii ki mutlu muyuz? Mutluyuz ama galibiyeti kaçırdığımız için de üzgünüz tabii ki.
Evet hocam, gol yine çok gol kaçırdınız değil mi? Her zaman söylediğiniz gibi.
Evet, evet maalesef bugün de çok kaçırdık. Ama tabii ki mutluyuz ama galibiyeti kaçırdık ya. Ona üzülüyoruz. Ama tabii ki çocukları tebrik ediyorum. Çok iyi mücadele ettiler. Çok iyi oynadık. Oyuna sadık kaldılar. İyiydik.
Teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğiniz?
Yok, inşallah haftaya artık tekrar Buca maçı oynayacağız. İnşallah onu 3 puanla kapatıp ilk yarıyı pardon, daha sonra burada Alanya gelecek. İşte o iki maçtan 6 puan hedefimiz. İnşallah 6 puan alırsak ilk yarı hedeflediğimiz puana yakın bir puanla kapatmış olacağız.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining.